Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda iPhone 12 telefon ekran değişimini yapacağız. Alt vidaları açıyoruz önce. Alt vidaları açmak için arkadaşlar bize şöyle beşgen bir tornavida lazım. Şöyle ucu şöyle bir şey. Kamera ne kadar seçebiliyor bilemeyeceğim. Kodu ne diye geçiyor bunlarda? Bunların kodu şuradan, kamera seçemeyecek, ben okuyayım şuradan. 0.8 çarpı 25 milimetrelik beşgen tornavida diye geçiyor bunlar. Alt vidalar bununla açılıyor arkadaşlar. Bunu açalım önce alt vidayı. Evet, tamir merakınız varsa böyle bir tornavida alıp bulundurmanızda fayda olacaktır. Her zaman lazım olacak. Bütün iPhone'larda alt vidalar bu tornavidalarla açılır. Alt vida açtıktan sonra arkadaşlar şöyle bir pene yardımıyla, pene tarzı bir şeyle, illa yani demir olması gerekmiyor. İnce olması yeterli. Şöyle ekran ve kasa arasına giriyoruz. Ekranı biraz havaya kaldıracağız. Tam çekmiyoruz. Şöyle araya girdikten sonra şu taraftan da birazcık kaldıralım. Burada film var, dikkat edin film yırtılmasın. Fazla kaldırmayın. Şöyle yan çeviriyoruz. Sonra bu tornavidayla işimiz bitti şimdilik. Şimdi öbür tornavida geçelim. Hangi tornavida şimdi kullanacağız? Şunu bırakalım buraya. Şöyle Y tornavida deniliyor arkadaşlar bunlara. 0.6 çarpı 25 milimetrelik üçgen tornavida. Ucu şöyle bir şey. Bu tornavidayla şuradaki vidaları açıyoruz. Çok küçük vidalar. Gördüğünüz gibi ufacık minicik bir tornavida kullanmış adamlar. Sadece kafesi alıyoruz üzerinden. Önce şu pil bağlantısını kopartıyoruz. Kesiyoruz. Yani telefonda elektrik akımı kalmasın, enerji kalmasın. Akım kalmasın. Akımı kestikten sonra şu ekranın soketini çıkartalım yerinden. İki tane soket. Sonra şu kulaklık sensörü yerlerini çıkartalım yerlerinden. Burada hangi tornavida kullanılmış? Burada yıldız kullanılmış bir tane arkadaşlar. Burada kullanacağımız tornavida şöyle yıldız tornavida. Kodu ne diye geçiyor? Şuradan okuyayım ben size. Okuyabilecek miyiz buradan kamerayla? Kamera seçemeyecek herhalde. Ben buradan okuyayım. Kaç olduğunu söyleyeyim ben size.
1,5'a 2,5 galiba. Evet. 1,5'a 2,5 milimetre. 1.5 çarpı 2.5 milimetrelik yıldız tornavida kullanıyoruz burada. iPhone'ları sökmek için 3 farklı tornavida gerekiyor. Şuradaki yıldız vidayı sökelim yerinden. Buna işimiz bitti. Tekrar üçgen tornavidayı kullanıyoruz buradan. Adamlar niye böyle yapmış bilemeyeceğim. Farklı farklı vidalar, tornavidalar kullanmak için. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Bu ekranı ayırdık böylece. Şimdi yeni ekranımızı alalım. Bu kadar küçük vida mı olurmuş ya? Şuraya bakar mısın? Tornavidanın ucundan daha küçük vida. Arkadaşlar hangi vidayı nerede söktüğünüze dikkat edin. Vidanın boyutları farklı. Yanlış vidayı yanlış yere takmayasanız dikkat edin buna.
Arkadaşlar bu videomuzda iPhone 12 telefon ekran değişimini yaptık. Eğer sizin telefonunuzda sağlam, sağlıklı bir cihazın yapması gereken işlemi yapamıyorsa, ekran kırıksa, dokunmatik basmıyorsa, sesiniz karşıya gidip gelmiyorsa, bataryası az gidiyorsa, telefonu şarj etmiyorsa, telefonunuz hiç açılmıyorsa, donuyorsa, ağır işlem yapıyorsa, kısacası telefonunuzda ne problem varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.